Bugün sizlerle yeni bir Clash Royale oynuyoruz. Girelim bakalım, zaten açıktı bizde. Hemen bir savaş yapalım. İlk hareketimi yapalım ya da yapmayalım. Benim de hareketim var. Combo. Tek bu combo değil. Siz şimdi bunlar gelse göreceksiniz. Adam oynamayı bilmiyor herhalde ya. Hayır, oynamayı biliyor ama troll desteğiyle geliyor. Şaka şaka, bu troll desteği. Ben de trollün ne olduğunu daha yeni öğreniyorum. Gelin buraya. Lan hayır lan. Adam oynamayı biliyor. Sözüm geri abi. Var, siz kimsiniz? Canımı 215'e indiremedi. Belki daha, aha boku yedik. İyi hadi o zaman atalım bir tane büyücü. Hadi bakalım, benimki alır. Ha, o aldı. Tamam, o öldü. Ona sık şimdi. Allah ne verdiyse. Darara. Onu aldı lan. Tamam lan. Dur. Şunu at. Dev atacak. Kesin dev ya da Pekka. Ya kafayı yiyeceğim. Allah'ın al. Ya abi şunu yapma ya. Ya kuleyi alacak ya. Lan. Ya aldı ya, inanmıyorum ya. Abi yuh ya, utan utan. At lan şunu. At lan şunu. Combo, bu da benim kombom lan. Adam da val. Ya adama bak ya. Kaybetmeyeceğim lan. Ya yuh ya. Ya ooo, kafayı yiyeceğim. Ya. <laughs> Kesin düşeceğiz ha bundan. Yeneceğim lan seni. Gel lan buraya. Al lan al lan al lan al lan al lan. Bana ne? At lan Valkür. At lan ok. Ya yapma. Tam üstüne atacağım lan. Ya adamda madenci var. Kafayı yiyeceğim. Ömrüm tükendi ömrüm. Pekka vurma. Al işte. Adam profesyonel ya. At lan büyücü. At lan. Geber lan. Za. Za. Tamam hadi komboyu yapalım o zaman. Şunu atalım. Lan Valkyrie atma. Aa vur vur kaleye vur kaleye kaleye aynen aynen. Ya battı. İş battı. Hadi slasher'leri atacağım. Milyonlar oraya alır herhalde. Alamayacak. Aldı ya. Valkyrie atacak. Ya içime doğdu çünkü Valkyrie atacak. Aa. Aa dedim. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İki tane bak, iki tane büyücü.
Hayır. Hayır. Hadi sakın. Sarıza. Of ya. Vallahi gitti ya. Düştük yine ya. Düştük yine. Düştük yine ya. Düştük yine. Yine düştük yine. Düştük yine. Her zaman ki. Ne oynayalım? Başka bir şey oynayalım değil mi arkadaşlar? Sıkıcı bu. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Oynayacak bir şey yok arkadaşlar. Hepinize seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.